Otomobil Dükkanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Linea'mıza yazılım için geldik. Nereye geldik? Tavşanlı Çukurköy Sanayisi'nde Paşaoğlu Elektronik'e geldik arkadaşlar. Burada Linea'mıza yazılım attıracağız. Yazılım attır, attırınca neler değişecek? Ne gibi bir avantaj sağlayacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Yazılım atmadan önce bir video çektik ve performansına baktık. Ve daha sonra da buraya geldik. Ve bu yazılım bittikten sonra da ne yapacağız? Tekrar bir performans testi yapacağız. Bakalım neler değişti. Onları hep beraber objektif olarak göreceğiz arkadaşlar. Yazılımın artıları var mıdır? Ne gibi artıları vardır? Ee, yazılım yaptıktan sonra nasıl araç kullanılır? Ee, işte yakıta tasarruf sağlayacak mı? Sağlamayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Ve videomuz sonunda da tekrar bir performans testi yapacağız arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün arabamıza bindik. Aracımıza yazılım attıracağız. Aracımız iki bin on beş model bir nokta üç Multijet motora sahip Linea doksan beş beygir gücünde iki yüz Newton metre torka sahip aracımız. Arkadaşlar launch modeli bu arada. E, testimizde vardı zaten. Şimdi buna yazılım attırmadan önce bir performans testi yapalım dedik. Bir de yazılımdan sonra tekrar performans testi yapacağız. Performans testindeki farkları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi e, şu anda mesela dördüncü vitesteyim. Yani bu beygir gücü olarak e, yeterli seviyede, fakat biraz daha iyi olmasını sağlayacağız e, yazılımla birlikte. Yazılımda neler değişecek? Beygirimiz kaç e, olacak? Torkumuz kaça yükselecek? Bunları hep beraber yazılım yapan arkadaşla beraber e, söyleyecek bize zaten. Düz yol. Bakın beşinci vitese attık. Hani ara hızlanmalar fena değil. Yani bu aracın, bu Linea'ya kullananlar da zaten e, biliyordur. bir ikinci vitesleri biraz e, tabii vasat, e, biraz e, performans odaklı değil. Şimdi düz yolda gidiyor. Yani şu anda mesela yüz onla gidiyoruz. Hani biliyorsunuz bu araçlar e, torku yüksek olduğu için e, gidiyor. Fakat daha da iyisini istiyoruz biz şu anda. Öyle bir karar aldık. Yazılım yapalım. Hem de yakıt tasarrufu da sağlayacağını e, düşünüyoruz. Ustamız da bize o şekilde söyledi. Bakalım e, nasıl olacak bu yazılımdan önceki performans testi arkadaşlar. E, bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi düz yolda gidiyoruz. yüz onla şu anda gidiyoruz. Evet, rampaya yaklaşacağız biraz sonra. Evet, şu anda rampanın başındayız. Tam rampaya da gelmedik. yüz onla gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda basmaya başladım. Bakın basıyorum. Şu anda yüz yol sayılır. yüz yirmi, Bakın yüz otuz. Yani bu Linea'nın burada bir performans testini çekmemiştik. Daha başka bir yerde çekmiştik daha önce. Şu anda yüz kırk yüz elliye geliyoruz. Bakalım, yani dip gaz yaptım arkadaşlar. Dip gaz yaptım. Bakalım ne olacak. yüz elliye kadar çıktık şu anda. yüz elliden devam ediyoruz. Dip gaz şu anda. Hiç kesmiyoruz. Evet, yüz kırk yüz elli civarında rampayı çıktık arkadaşlar. Bakın. Evet. Bu şekilde bu rampamızı çıktık. Şimdi yazılımdan sonra da aynı şekilde rampanın başında başlayacağız. Ve rampayı bakalım yüz ellinin üzerinde çıkabileceğiz mi, çıkamayacağız mı? Onu test edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Paşaoğlu Elekt-, Oto Elektrik ve Elektronik'ten, e, Kadir Ustam'la beraberiz.
Merhabalar.
Bu arkadaş, e, bizim Linea'mıza yazılım atıyor, şu anda çalışıyor. Evet, e, Kadir Ustam, şimdi hoş bulduk, e, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun.
Evet, arabamıza yazılım atıyoruz.
Evet.
Şimdi, e, şöyle bir soruyla başlayacağım. Yazılım hangi araçlara atılır, hangi motorlara atılır? Onu bir bilgilendirir misin bize?
Yazılım e, attığımız araçlar turbo benzinli, turbo dizel veya büyük atmosferik motorlu araçları yapabiliyoruz. Aynı zamanda arabaların dizel partikül filtresi, E G R'sinde problem olduğu takdirde NOx iptali, e, hızlı limitör kapatma, e, D T C kapatma, bu işlemleri de yapabiliyoruz.
Hı hı. Onları da yapabiliyoruz.
Tabii hepsini yapabiliyoruz yani.
Peki şimdi, e, bizim arabamız doksan beş beygir gücünde bir nokta üç multijet motora sahip.
Evet.
Bunun, e, işte beygiri veya işte torku, e, ne olacak şu anda?
Şu anda yüzde yirmi beş yüzde otuz oranından biraz daha fazla güç artışı olacak.
Bir şart olacak.
Torkumuz da aynı oranda artıyor. Ee, sakin kullanımda geçerli olmak üzere yüzde on beş yüzde yirmiye kadar yakıt tasarrufu da yap-, tabii tabii yapabilirsiniz.
Yakıt tasarrufu da sağlıyor.
Evet.
Yani şimdi bunu
Ama basmadığımız takdirde, bastığımız zaman normal şartlarda da yakıyor yani.
e, tabii normal şartlar yani artık o, o şekilde olacak.
Tabii. Aynen.
Tabii şimdi bu mesela yazılım attıktan sonra güç olarak, e, bize bayağı bir şeyler katacak. Mesela benim bu arabanın Linea'nın, e, sen de biliyorsun mesela.
Tabii tabii. Araç doksan beş beygir. Biz bu aracı yüz yirmi beygire çıkarıyoruz şu anda yazılımla.
Heh.
Ee, torkumuz da iki yüz torktu. Torkumuz da iki yüz elli iki yüz altmış oranında çıkacak.
O civarlara çıkacak.
Yani bu teknik veriler daha önce denenmiş, yük dynosunda test edilmiş oranlar.
Hı hı.
Yük dynosunu tekrar çıkarıp da deneyebiliriz yani bu şekilde.
Evet, aynı, aynı.
Tam net veriyi de alabiliriz yani.
Yani tam veri de he, o da alabiliriz.
Tabii tabii alabiliriz.
Bir de alt devirlerde bir sıkı dolduruyor değil mi?
Tabii tabii alt devirleri doldururuz. Mesela araçlar, e, klimayı açtığımız takdirde birazcık zorlanma yapıyor ilk kalkışlarda.
Heh.
Tabii bu problemler de doğal olarak ortadan kalkmış oluyor. Yazılımın asıl Şu şekilde söyleyeyim, e, dünya genelinde yapılmış bir Ar Ge var.
Evet.
Dünya standartlarına, iklim standartlarına göre yapılmış bir yazılım var. Biz bunu Türkiye şartlarına göre uyarlıyoruz.
Aynen.
Normalde aracımız bu yaptığımız e, işlemi zaten kaldırıyor. Ve aracın üzerinden hiçbir şey değiştirmeden yapıyoruz bu işlemi.
Kaldırıyor değil mi yani? Hı hı.
Yani bazı durumlarda daha yüksek güç isteyen arkadaşlarda ekstra şeyler taktığımız oluyor veya enjektör e, turboları falan büyüttüğümüz oluyor. Hibrit turbo yaptırdığımız oluyor. O ekstra durumlar, müşterinin e, şeyinde, isteğinde olan durumlar yani.
Ekstra. Ha, şu anda yani bizim hı hı.
Ama şu anda Stage bir dediğimiz uygulamada hiçbir şey değiştirmeden, arabanın orijinalini bozmadan, istediği zaman orijinale dönebilirsin bu arada.
Yani
Yani hiç sıkıntı problem yaşamadan kullanabilirsin bu programı.
kullanabilirsin. Hiçbir motora veya işte beyne hiçbir zarar da yok.
Hayır, zarar, zarar şöyle, bilinçsiz kişilerce yapılırsa zararı var.
Heh, bu çok önemli. Kadir Usta bildiler.
Tabii biz o yüzden e, Ekutek firmasının e, Kütahya bayiliğini aldık.
Evet.
E, yazılım mühendisi arkadaşımız var. Dosyalarımızı biz ona yönlendiriyoruz. Onlar üzerinde işlem yapıp bize geri gönderiyor. Biz de araca şu anda yükleme işlemini yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet, evet.
Kesinlikle sıkıntı problem olmaz. Bu işlerde tecrübe de önemli tabii. Ama yani kesinlikle e, denemeyin yani.
Tec- tecrübe önemli. Yani herkese de yap, yaptırılmaz.
<laughs> Denemeyin.
E, kendimiz zaten deneyemeyiz de yani.
Hayır hayır kesinlikle. Kesinlikle.
<laughs> Evet, tabii tabii.
Kesinlikle yani yani oranlarda bir farklılık olduğu takdirde e, anında şey yapar.
Hı hı.
Araba hataya geçer.
Hataya geçer yani o.
Ve yani motor bozulma, motor <laughs> gidebilir yani öyle söyleyeyim yani.
Tabii bu yaptığımız işin de bir garantisi de var mutlaka.
Garantisi tabii yaptığımız işle alakalı, yazılımla alakalı garantimiz var.
Ha, yazılımla alakalı tabii.
Ama arabanın tabii son dönemlerde bir siz bakımını yaptırdığınız takdirde hiçbir şey olmaz.
Tabii.
Ama bakımını yaptırmazsanız arabanın enjektörü de bozulabilir, arabanın motoru da bozulabilir, her şey bozulabilir yani.
Aynen öyle. Mutlaka. Tabii canım. Bakımsız araba zaten aynen öyle, aynen öyle.
Bu bizim sorumluluğumuzda değilse o sizin sorumluluğunuzda yani. Ne?
Peki Kadir Ustam, sen devam edeceksin.
Tabii.
Bizi bir performans testi yapmıştık yazılımdan önce.
Tabii bittikten sonra tekrar yapacağız.
Bittikten sonra bir daha yapacağız. Bakalım farkı göreceğiz. Tamam mı?
Tabii, tabii inşallah.
Oldu. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun.
Aracımıza yazılımı attırdık. Yazılımda neler değişti? Ben şimdi kısaca bir özet geçeyim size. Ee, ilk bin kilometrede yakıtı değişmedi. bin kilometreden sonra yakıtı değişti. Ne kadar değişti yakıtı? Ben uzun yolda e, defalarca bunu ölçmüştüm. Daha önce dört nokta sekiz civarlarında ortalama işte yüzde yüz yirmi arasında gittiğimiz zaman dört nokta sekiz litre e, yakıtı vardı. Bu yazılımdan sonra bu dört nokta beş civarlarına indi. Hani yüzde on yüzde on beş değil de biraz düştü ama düşmesi de iyi tabii ki. Ama en büyük özelliği ara hızlanmalar arkadaşlar. Yani ara hızlanmalar çok performanslı oldu ve birinci viteste bayağı bir vasattı. bir nokta üç multijet motorlar e, Linea'ların vasattır. Bu kullanıcı arkadaşlar da bilir bunu. Yani birinci vites daha performanslı oldu. Yani yak-, kalkışlarda hatta ve hatta böyle bir e, bayırlarda bazen ikinci viteste bile şehir merkezinde bayırlarda ikinci viteste de pati çektiğini gördüm ben. Bu da güzel olduğunu işaret ediyor. Yazılımdan sonra birinci vitesi bakalım değişti mi, değişmedi mi onu bir test edelim. Ben daha önce de tabii test ettim bunu. E, bayağı da fark ediyor. Çünkü normal e, Linea kullanıcıları bilir. Birinci vites kalkarken çok böyle vasat bir şekilde kalkıyordu. İkinci vitesten sonra hızlanma devam ediyor bir üç motorlarda Linea'nın. Ama bakalım burada değişti mi? Hep beraber göreceğiz. Bakın.
Şöyle bakın şimdi arkadaşlar. Yani bakın e, anında hemen otuz kırk elliye çıktı. Hatta ikinci vites ve üçüncü viteslerde bu. Yani şu araları dolduruyor. Gayet de güzel bakın. Yani bir sıkıntı yok. Anında mesela doksana çıktık. Yani birinci vites e, gayet de güzel olmuş yazılımdan sonra. Tabii şimdi e, şöyle bir şey var. Klima açıkken önceden mesela bir nokta üç motorlar tabii tabii kuvvetli mutlaka ama ne kadar da olsa klima açıkken bir de yüklüyse araba biraz çekişten düşme ihtimali oluyordu. Ve benim arabada da oluyordu. Ve bu da ortadan kalktı. Çekişten mekişten düşmüyor arkadaşlar. Yani mesela ben şimdi şu anda e, dördüncü vitesteyim. Şimdi üçe şöyle bir alalım. Bakın şu anda üç bin devirde. Basıp, bastım şu anda bakın. Ha, dörde aldık. Mesela anında bakın şurayı dolduruyor. Yani bu yazılımdaki olay ne biliyor musunuz? Dördüncü vitesteyiz şu anda. iki bin beş yüz civarlarında mesela devir. Bakın bastığımız zaman anında tepki verdi. üç binin üzerinde mesela ben şimdi vites atacağım. Bakın yani devir göstergesi nereden başlıyor? Bakın anında dolduruyor. Yani bu e, vites geçişleri, yani vites yükselttiğimiz zaman hızlanmalar yavaş oluyordu. Bu iki bin ile genelde üç bin devir arasında mesela kullanıcı, kullanıcılar bunu yapar. Ben de öyle yaparım. Yani vites değiştikten sonra iki bine gelir, yavaş yavaş gaza yüklendiğiniz zaman e, tepki verirdi. Ama burada anında tepki veriyor. Bakın yazılımın faydası bu. Performans olarak daha da güzel oldu. He, bir nokta üç motor, multijet motor e, performans olarak da iyiydi. Ama daha da iyi oldu arkadaşlar. Yani e, bu şekilde ben e, memnunum. Yani e, daha da performans isteyenler e, yazılım attırabilir. Tabii iyi yerde yaptırması lazım. E, bir de şu var. Bizim e, bir nokta üç multijet, bu Euro beş motor, doksan beş beygir gücündeki motor. Biz yazılımla birlikte yirmi beygir daha attı üzerine. Yani yüz on beş beygir oldu. iki yüz Newton metre torktu normal şartlarda fabrika verileri. Yazılımdan sonra da bu iki yüz elli ile iki yüz altmış Newton metre torka ulaştı. Yani şöyle diyebiliriz. bir nokta altı multijet motor, e, yüz beş beygir ve iki yüz doksan Newton metre tork bir altı gibi oldu da diyebiliriz. Mesela bakın şimdi şurada basıyorum. Anında tepki verdi. Bakın yani şu anda yüz on yüz yirmiye gidiyor. Yani biz daha önce burayı, şu bayırı, Şahmelek e, rampasıdır burası. yüz elli ile çıktık. Ama yine yüz elli ile çıkarız. Belki yüz altmışta da çıkarız. Sıkıntı değil. Ama önemli olan burada yazılımda ara hızlanmalar. Mesela bir araba e, sollayacaksınız. Karşıdan araba geliyor. Basın arkadaşlar, anında tepki verir ve anında uzarsınız. Şu anda mesela bayırın daha başındayız. Yani yüz kırk civarlarında Gidiyoruz şu anda. Mesela şöyle biraz daha bastım ben gaza. Mesela yüz elli civarlarındayız şu anda. Evet, e, kamerada çekiyor zaten orayı. yüz elli yüz altmış oldu bakın. Ben burayı yüz elli ile çıkıyordum. Normalde daha önce, yazılımdan önce yüz elli ile çıkıyordum. Bakalım şu anda yüz altmışa kadar çıktım. Daha da devam ediyor. Evet, bakalım e, nereye kadar gidecek. yüz elli şu anda yüz altmış oldu ve dip gazdayım şu anda arkadaşlar. Yani hani derler Allah ne verdiyse basıyoruz hesabı. yüz elli yüz altmış arası devam ediyor. yüz elli yüz altmış civarlarında rampayı çıkıyoruz. Yani performans olarak müthiş arkadaşlar. Yani performans istiyorsanız, daha da performans istiyorsanız, yani bir nokta üç Multijet'i kötülemiyorum ama biraz e, vasatlıkları vardı. Birinci viteste, ikinci vitesten sonra toparlıyordu. Ama dördüncü, beşinci viteste de tabii toparlıyor yani. Anında hızlanıyor. Önemli olan da zaten bizim amacımız da buydu. Ha, yakıt tasarrufu da biraz sağladı tabii. Yani çok değil ama yakıt tasarrufu hani yüzde on beş, yüzde yirmi civarlarında olmuyor. Yani değer mi? Bence değer. Ben çok memnunum.
Evet, e, videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yolunuz ve farınız açık olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.